Okay, let's go.
Elinin ama bu trade işi ciddi bir işi, tamam mı? Algılamaya başlayın.
Sell at the open.
Saygı durun.
Buy back on the pullback.
Saygı durmak ne demek? Benim kasama saygı duruyorum. Benim parama saygı duruyorum.
Respecting your portfolio is key, especially when trading futures.
Neyse ne kadarsa, 100 dolar olsa trade ettiğim portfolyo, 1000 dolar olsa, 10 dolar olsa, 10 bin dolar olsa, 100 bin dolar olsa, 1 milyon dolar kasam varsa bile bu kasaya saygı durmak zorundasın. Zorundayım ben de. Tamam, bu şey demek oluyor. Ben kasama saygı duruyorsam saçma sapan riskleri almıyorum. O parayı boş ver gitsin zaten dediğinde bu ne demek oluyor ya? Ne boş ver ne gitsin? Tabii ki para kaybetmeyi öğrenmeye geldik buraya. Size de bunu öğretiyorum. Kabul ediyoruz kayıplarımız ama boşu boşuna çöpe atmıyoruz. Bunu yapmaya başladığında zaten saygın yok. Ha, tehlikeli oluyor. Çünkü buna insan gibi saygı vermiyorsan kovmuyorsun. <laughs> Tamam mı arkadaşlar? O yüzden bizim trade'e oturduğumuz zaman saygılı oturuyoruz. Yüzümüzü yıkıyoruz, duşumuzu alıyoruz. Giyiniyoruz. Bu bir state of mind. Tamam mı? Kasamız bir insan gibi görüyoruz. Evet, bugün sen 1000 dolar kasan varsa maksimum kaybedebileceğin para 50 dolardır. Bu kadar basit. Ve sen o 50 dolar riskinle zaten 200 dolar daha yapmıyorsan da o zaman daha işin var. Ve slow down, mütevazilik olun. Tamam mı? Bak bu piyasada, bu dünyada kaybetmeyen bir trader yok arkadaşlar. Yok. Yok. Yok yani yok. Kaç trilyon insan. Bütün, siz gidin araştırın, tamam mı? Ve ben şunu görüyorum çok öğrencilerde. Evet, iyi gidiyor. Tabii ki iyi gidecek. Yani zaten siz boşu boşuna yemek vermiyorsunuz. Şey yapmıyorsunuz. Ben de bu oda ekstradan boşu boşuna destek vermiyoruz. İyi gittin de ben bu işi çözdüm abi. Bana hiçbir şey olmaz. Herkes çözmediği şeyi ben çözdüm. Dediğin anda zaten ben bekliyorum. Ne zaman meselesi. Bu insan ne zaman bırakacak bu işi yani? Çünkü o mantığı öyle gidiyorsan sen %90 başarı olamayacağın mantıktasın zaten. Demeyeceksin. Ben bugün hala kendimi disipline tutup inanılmaz kontrol altında tutuyorum ve çok mütevaziliyim. Mütevazilik kullanmadığım zamanlarda, olmadığım zamanlarda en büyük patladığım anları. Beynin şey yapıyor, seni kandırıyor. O yüzden senin işi burada. Çok kazanıyorsa şükürler olsun, çok kazanın bu arada arkadaşlar hepimize. Tabii ki kazanmaya geldi. Ama kendini tompere attı ki dur bir dakika. Tamam, çok kazandım 2-3 gün. Ben bir mola alayım bugün. Ne olacak?
Ne kayıp ediyorsun? Bir şey mi kaybettiğini düşünüyorsun? Piyasa <laughs> sensiz de yürüdü, seninle de yürüyor.
Markets volatile, but the data predicted this surge.
Her gün aynı patern. Her gün binler parite üzerine yakalama şansınız var.
Executing the buy order now. Hold.
Ama sen ısrar ediyorsan, inat ediyorsan, yok her gün her gün aynı performans tutturacağım, ne oluyor? Dördüncü günün gidecek kasanın. Ha kazandın 3-4 kuruşu bir anda geri vermiş oluyorsun o piyasaya. O yüzden burada arkadaşlar onu paylaşmak istedim. Artık nedeni bilmiyorum. İçimden geldi, paylaşmak istedim.